Merhaba arkadaşlar. Bugün bu ablamın kayıcısı benim çocuğum Çiçek Kızan Bahçesi maç oynayacağız.
Evet, şimdi Yağız size biraz kendinden bahsedecek. Yağız, elini buradan çek. Tamam. Çünkü buradan ses geliyor. Yağız, şimdi ee, kaç yaşındasın öncelikle?
Hmm, kaç yaşındayım? Beş,
Bu arada bir yandan da Yağız karakter seçiyor.
beş yaşındayım ya olmuş.
Özelliklerin neler?
Güzel zaman bak gibi Bak da dans etmek.
Gitar çalmak. Bir de dans etmek.
Bak da. E bak da bir şey yok. Kendi adam.
Tam Kenji alacakmış bu arada Yağız. Hangi modda oynayacaksın?
Ha beş ölmek modu.
Beş ölmek modu.
Ben ölmeyi mu?
Tamam. Şimdi Yağız maç oynayacak. Biz de onu izleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar ne yapsınlar Yağız?
Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Evet.
O ka- yorumlarını bekliyoruz. Bütün yorumları kapatacağız.
Evet. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bütün yorumlarınıza kalp atacağız. Hadi Yağız. Wow.
Bu
Bu arada arkadaşlar Yağız'ın adı Melis olarak gözüküyor ama yani ya, benim hesabım çünkü o oradan anladınız.
ben abicimden on, oynayamam çünkü abicimin çocuğu yok.
Evet.
A, benim çocuğumu yiyeyim ben ormanda.
Evet. Diyor ki arkadaşlar, anlamayanlar için söyleyelim. Ee, çünkü iPad'imden şu an oynayamıyorum. Çünkü ben normal YouTuber değilim dedi.
Ben o ben çocuğu olacaktım. Çocuğumu çekerdim. Çok size yorumlarınızı hep kapatacağım. Okudum yorumlarınızı.
Evet.
Ve biz de yorumları da okuyup ve kapatırız.
Evet. Diyor ki ben YouTuber olsaydım yorumlarınızı okur kalp atardım. Ve biz de yorumlarınızı okur kalp atardık falan diyor. Yani eğer Yağız'ın da YouTuber olması, Yağız'ın da YouTuber olmasını istiyorsanız yazın yorumlara.
Evet, kap açacağız yorumunuzu.
<laughs> Evet.
Yani ben ne yiyoruz?
Bu arada Yağızlar yeniyor şu an.
Evde yaş mı ben?
Evet, senin ismin Yağız. Burada Melis de sen Yağız'sın.
Yağız, en sevdiğin renk ne?
En sevdiğim hiç ben bir. Ben bu yanlış.
Mavi mi?
Hı hı.
Peki en sevdiğin sayı hangisi?
En sevdiğim sayı yüz.
Yüz.
Yüz bayağı başladı.
Yüzmüş. En sevdiğin Brawl Stars karakteri?
Genci.
Hmm, Kenji değil mi?
Hı.
Tamam. En sevdiğin oyun?
En sevdiğim oyun Büyük Taş. Artık Minecraft demiyorum.
Tamam Yağız, şimdi o zaman arkadaşlar görüşürüz de kapatalım videoyu, olur mu?
Hemen kapatmayalım.
Hemen kapatalım. Yeni video açarız Yağız.
Tamam. Bu kadar çocuğumuz o kadar olduğu için özür dileriz, değil mi?
Evet.
Çocuk çete.
Evet. Arkadaşlar Yağız'ın dediğini söyleyeyim. Ee, videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadar kısa olduğu için özür dileriz. Çok uzun çekemiyoruz çünkü gecedeyiz, değil mi?
Hı? Ve